Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, P U B G'ye yeni gelen güç zırhını çekiyorum arkadaşlar. Benim görüşümü görmek istiyorsanız arkadaşlar, değişik bir mod olmuş. Ben çok beğen, beğenmiş gibi bulamadım yani. Arkadaşlar belirli bölgeler var haritada gördüğünüz gibi. Bu bölgelere giderek güç, güç kolu, güç e, bacağı ya da ayağı öyle bir şeyler alıyoruz arkadaşlar. Uçma efekti, e, yakma efekti falan veriyor bize arkadaşlar. Harita Vilik'te oynuyorum. Sadece Vilik'te olabiliyormuş bu da. Ben de çok şey bilmiyorum arkadaşlar. Yani sadece bir, bir ele attım. Şuraya atlayalım. Bu arada One Man Squad girdim. Ve bizim bir taktiğimiz vardı. Sağa sola bakıyorduk gelen var mı diye. Evet. Biri geliyor. Çok yakınımızda. Üstten de biri var. Soldan iki kişi. Üstten bir kişi geliyor. Aa dur, şurasıymış. Kaçırdık. Buraya atlayan olacak bence. Ben şu evlere ineyim. O, oraya çok inen oluyor arkadaşlar. Ben şu evlere ineyim. Silahlanalım. Oraya orada çalışmaya gidelim. Ve arkadaşlar bu oyun modunda ölürseniz iki kere canlanma hakkınız var otuz saniye sonra. Öyle biliyorum arkadaşlar. Yer yer spawnlanmadı. Aç. Göremiyorum. Heh, güç zırhı bir şey aldık arkadaşlar. Güç zırhı şamponu mu bir şey. Bandaj bu bu tamam. Yeni gelen pompalıyı buldum. Oyuna. Buranın ikinci katı yok mu? İkinci katı da var diye biliyorum. Yok, yokmuş. Şöyle bakalım. Güzel. İşimize yarayacak şeyler bulduk diyecektim ki en iyi ikiliyi bulduk. Scarlet ile Kar doksan sekiz. Bu e, Namo kristali diyor arkadaşlar. E, zaten e, Runik güç diye bir video çekmiştim arkadaşlar. Ona bakabilirsiniz. Onun gibi bir şeye benziyor arkadaşlar. Güç bacağı, güç ayağı gibi şeyler almamıza yarıyor bizim. Aha. Ha, dur dur, çok yakın ses var. Üste çıkacaktım arkadaşlar. Çok yakın. Aha, D P ile indiriyor biri. Allah. Elinde Kar doksan sekiz var, indir. Bunu Kar doksan sekiz alacağım. Headshot. Aa, nasıl gitmedi? Bunun neyi var ya? Bunun üçüncü seviye kaskı vardı büyük ihtimal. Hadi be, üçüncü seviye kaskını delmişiz. Tüh. Delmeseydik iyiymiş. Bak şuna bakın arkadaşlar. Bu kaçıncı, kaç hasar? seksen iki. İyi. İyi.
Şunu ben bir içeyim. Ay ay ay, Repson'dayız. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Tamam. Arkadaşlar envanterde de görüyorsunuz bak hemen. Güç zırhı diyor. Zırhı gizli bir şey var arkadaşlar. Şurada bir adam öldürmüştüm. Repson'a girmek istemiyorum aslında ama. Repson'a ölürsek yeniden başlarız abicim. Repson'a o kadar korkmaya gerek yok. Dirilme hakkımız var zaten. Nerede bu adam ya? Uçup gitti sanki. Oo, dur dur. Arkadaşlar ben bu canlanma şeylerini harcamak istemiyorum. O yüzden biz e, kendimizi bir kontrol alalım, ne olur ne olmaz. Ama adam bulamadım diğer adamı ya. Şimdi orası yanıyordur. Şu bölge yanıyor arkadaşlar şu an. Şu bölge. Hadi Trabzon. Aha. Geldiler ama nerede öldü onu bilmiyorum. Bir yerde öldü de. Şuralara bakalım, en azından şeye gideriz. O bottu da dümdüz gidiyordu zaten. Hı, evet arkadaşlar bak şu bölge. Gördüm. Bayılttım. Ama o yeniden canlanacak arkadaşlar ya. O yeniden canlanacak. Hadi be. Şu mermilerimizi değiştirelim. Uçak geçecek, yeniden atlayacak arkadaşlar o. Ölmediyse bunlar takım halinde atlamışlar. Hadi be. Şöyle bir denedim, salladık. Airdrop attı. Airdrop'a gideyim ben, buraya sonra bakarım. Zaten mermim az. beş elli altı çıkarsa çok iyi olur. Aa, adam da burada ölmüş ya. Bir dakika. Bunu da kar doksan sekiz varmış. Neyse bir şeyler aldık en azından. Buraya gelen olur herhalde. Evet, şuradan çatışanlar var. Drop. Evet, drop şu kötü yere düştü. Göremiyorum. Şuradan biri susturucuyla sıkıyor. Burası neresi? Evet, en tehlikeli bölge. Bir de drop değişik bir dumanla çıkıyor. O ateş ettikleri yere doğru cover alacağım arkadaşlar ben. Lan lan lan! Bırak lan bunu. Arkadaşlara bir şey gösteriyorum. O benim. Abi almış, ne ara geliyorsunuz? Of, A V M. Süper.
Bunda çok bir şey yokmuş. Hızlıca gidelim. Şey alamadım ya. Aa, aa bu güç. Bu kolu almış ya. İyi. Arkadaşlar bak onu da göstereyim. Bak hemen gösteriyor arkadaşlar şurada. Altta. Dur envanterden de göstereyim arkadaşlar. Bak şu. Bak atayım yere arkadaşlar şöyle. Güç yeleği diyor. Bu zırh değilmiş. Güç yeleğiymiş. Şimdi oraya büyük ihtimal biri geldi. Ben başkasının mı kıyafetini aldım? Yo. Niye öyle oldu? Kıyafetim değişik oldu bir. Araba var diye biliyorum bu oyun modunda arkadaşlar. Ee, şuradaki adamları temizlememiz lazım. Aa, drop'un olduğu, olduğu yerden sıkıyorlar. Çok az mermim var ya. Gördüm. Al al beş elli altı al. Ya beş elli altın yok mu senin? Neyse yedi altmış iki silah alalım. Şu, şu yedi altmış ikileri at. Bir şey alamıyoruz. Biz hepsini aldık değil mi? Aa, evet hepsini almışız. Arkadaşlar bak size bir şey göstereyim, çok bilmiyorum ama. Şöyle zıplıyoruz. Oo, mis gibiymiş la bu. Arkadaşlar uçuyorum şu an. <laughs> Aa, onun bir süresi varmış herhalde. Çok iyi. Burada bir şey yoktu zaten. Tavanlara falan koyabiliriz. İyi oldu. Size de göstermiş oldum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şu sakin yere geçeyim. Şunları bir anlatayım size. Şunun mermisini değiştirelim. Bir değişik bir ses. Allah. Ay yavaş da uçabiliyoruz. Arkadaşlar ben yere atayım. Siz hepsini görün bir. Şunu atayım, şunu atayım ve şunu. Arkadaşlar şu güç yeleği, şu güç kolu, şu güç bacağı olunca uçabiliyoruz herhalde. Aynen, güç bacağı olunca hem ateş geliyor hem de zıp uçma efekti geliyor, süper. O bacağı alın siz arkadaşlar, hiçbir şey almayın. O diğer güç baca güç yeleğiyle güç kolunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Hiçbir özellik vermiyor bize. Benim bildiğim. Bak oraya da şey yapmışlar arkadaşlar. Bir de jır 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 diye bir ses geliyor arkadaşlar, size geliyor mu da?
Ben şöyle kaçayım hacı. <laughs> Yere düşünce hasar yiyoruz mu? Aa, yemiyoruz. Yüksekten düşünce hasar yemiyoruz. Çok güzel. Acaba o cır cır sesi şeyden mi geliyor? Aa, benim zıplama efektim yok. Zıpla... Ha, normal buna basarsanız normal arkadaşlar zıplıyorsunuz. Bir an göremedim zıplama efektini. Bak durunca o jart sesi gidiyor. Aa, niye uçamıyoruz? Uçmaya basıyorum, uçamıyoruz. Aa, kastı. Ben çatıda duracaktım. Niye öyle oldu? Değişik bir ses geliyor ya. Cayır cayır. Sanki böyle bir makine çart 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 diye böyle şey olur ya. Aa, başka bir drop daha düşmüş. Of. Of. Of of of. Çatıya bile uçabiliyorum ya. Böyle bir şey yok. Aha. Adamlar geliyor. Hı hı. Yürüyün. Kesin drop'a gidiyorlar ha. Ben gidiyorum. Dur dur dur. Adam gördü. Ya. Çok sekiyor bu ya. Öyle bir salladım arkadaşlar. Hiç tutacağı yoktu da. Drop'u aldı gitti. Ama o drop'u biz almıştık çoktan. <laughs> Ben şöyle uçayım kardeş. Ne güzelmiş abi bu. İstediğin yere kolayca gidiyorsun. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu güç baca güç koluyla güç yeleğini bırakmak, kapatmak istiyorum ama şu güç yeleğini alalım. Güç kolu dursun da ya. Aa, güç kolu şey veriyor, bir dakika. Güç kolu ateş özelliği veriyor. Dur, onu bırakamayız. O zaman ben yeleği atarsam bir şey değişiyor mu? Aa, yele, gü, güç yeleği de almamız lazım. Güç yeleğiyle güç kolu ateş özelliği veriyor arkadaşlar. Patlama. Ben şu tepeye uçayım.
Ne güzelmiş ya. Arkadaşlar ama istediğim zaman uçamıyorum. Bir süresi var onun. Güzel bir efektmiş. Ben onu çok sevdim. Orada araba var. Uçayım oraya. Hadi uçtum. Uç uç. Bakın şimdi arkadaşlar, bekleyin. Adam önünüzde bekliyor. Bekleyin. Şu şey de olsun da. Burada da araba varmış. Arabaya gerek yok. Bu sizde olsa arabaya gerek yok gerçekten bak. Bunu zıplıyorsunuz. Allah. Olmadı ya. Dol. Hoba. Ve çektiğiniz zaman duruyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle gördüm. Arkadaşlar çektim. Aa dur. Aa sağ sol da yapabiliyoruz. İyiymiş. Neyse artık oynamayı bırakalım da şu adamlarla oynayalım biraz arkadaşlar. Buraya da drop düşmüş. Ve sıfır. Yine buraya biri güç bacağı bırakmış. Niye almamışlar ki? Oho, oy çok iyi baydım ya. A V M tek atıyor tabii ki de dostum. Öyle açık açık beklemeyeceğiniz. Droplar diye zaten. Kardeş ben şöyle uçayım. Alana doğru gideyim. Bir de yüksekten düşünce hasar yemiyorsunuz arkadaşlar. Allah! Hayır hayır ya. Neyse bak. Adam çok iyi vurdu arkadaşlar. Ama çağırma etkinleşme süresimiz var. Ama aynı loot'la başlamıyoruz tabii ki arkadaşlar. Adamı göremedim ya. Çalıdan içinden çıktı. Aa başka biri geldi. Hı, hepsinin adı ya. Ama arkadaşlar aynı lootumuzda başlayamıyoruz maalesef. Ee, onu ben test etmiştim. Şimdi uçak bizi e, öldüğümüz yere atlatacak ama öldüğüm yere atlarsam kesin beni yeniden vurar. Aha! Aha! Bir de vuruyorlar onu. Vurdular. <laughs> Bak şu an beni at, öldüğüm yere at, atacak arkadaşlar. Şu an ben öldüğüm yer tam burası. Ben biraz ileri ineceğim. Adam beni görmesin. Mesela şu kayanın arkasına ineyim.
Arkadaşlar yine de iyi bir lootla başladık gibi yani. Çok o kadar kötü bir lootla başlamadık. Aa, dört x'imiz varmış. İyi. Allah. Çantamı düzenleyecektim. Çok güzel alandayım. Benim öldüğüm yer neresiydi şimdi? Evet gördüm. Adam şu an bizim atladığımızı biliyor. Gidiyor. Evet gitti. Biz hemen lootumuzu alalım diyeceğim de. Bizi yine almıştır, öldürmüştür. Şunu hemen loot'u alıp kaçacağım. Al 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 çabuk. Şu güç bacağıyla şeyler çok önemli. Şu gereksizleri atalım. Allah. Bir de adam bizi vurarsa çok korkuyorum ya. Çok açıktayız. Hemen şöyle kaçayım ben kardeş. Şurada zeri at be. Şu kuponları at. Şu adrenalina bas. Ne olur ne olmaz canımız gitmesin. Süper şu an. Her, her, her lootumuzu aldık. Gördüm. Onda da göç bacağı var ya. Aa, onda da var. Allah. Herkes güç bacağını almış. Vuramadım, çok hareket. Benim dört x'im vardı. Allah. Allah. Hadi be. Doğma hakkımız yok herhalde. Evet. Hmm, evet. Arkadaşlar ikincilikle bitirdik. Doğum hakkımız aslında bir tane vardı ama herhalde sadece e, o takımla ben kaldığım için öyle oldu. En azından arkadaşlar beş kişiyi öldürdük. İki, ikinci de olmayı başardık. Zaten bu inceleme tadında bir videoydu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmadıysanız abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Yorum atanlara kalp atıyorum. Yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.